Pazar günü yapılacak yerel seçimlerde yarışacak Türk adaylar secmenlerle buluştu. Gazeteciler Birliği'nin düzenlediği panelde adaylar vaatlerini, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ise seçmenin beklentilerini sıraladı.
Bu seçim heyecanlı
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde 30 Ağustos'ta düzenlenecek yerel seçimlerin Türk adayları vaatlerini anlattı.
Girdim. Çünkü kendim ticaret ve hukuk
Duisburg'da düzenlenen yerel yönetimlerde söz ve karar sahibi olabilmek için Haydi Sandık Başına adlı panele Türk Gazeteciler Birliği ev sahipliği yaptı.
Yapılan sosyal araştırma raporuna göre en fazla işsizlikten, en fazla eğitimden, en
Panele çok sayıda yerel siyasetçinin yanı sıra bölgede faaliyet gösteren Türk derneklerden temsilciler de katıldı. Adaylar parti politikalarını anlatırken dernek temsilcileri de yaşadıkları kentlerdeki sorunları dile getirdi.
sağlamaya katkı sunmaktır.
Panel sonunda siyasi partilerde yeterli Türk kökenli politikacıların olmadığına dikkat çeken Türk Gazeteciler Birliği Başkanı Recai Aksu, tüm Türkleri 30 Ağustos'ta sandık başına gitmeye çağırdı.